Selamun aleyküm. Abi Türk işi görünce bir selam vereyim dedim ya. Selamun aleyküm.
Hiya.
Türk müsünüz abi? You, you're from Turkey?
Yes.
Türkçe konuştum anlamadınız, İngilizce. <laughs>
Onun Türkçesi biraz kıttır. Merhaba, nasılsınız?
Ya, anladım. Merhaba, iyidir abi, sağ ol.
Nereden geliyorsunuz?
Abi ben dolaşıyorum öyle İskoçya'da. Telefonumu şarj edecek bir yer arıyorum da. Hiçbir yer bulamadım burada. Bir priz.
Şarj edelim. Bisikletle mi geziyorsunuz?
Aynen abi, bisikletliyim. Şeydeydim, West, Westray adasındaydım da.
Ben bilmem, ben yeni geldim buraya da.
Öyle mi?
İşte iki hafta oldu geleli. Bisikletle buralar dolanılır mı ya?
<laughs> Abi dolanıyoruz işte.
Getirin takın buyurun bir çayımızı için bir yemeğimizi yiyin.
Tamam. Tamam, eyvallah abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin. Abi gitme, sana burada iş verelim.
<laughs> Ey, eyvallah.
Ha, acelen ne senin? Bir şoför lazım bize.
Şoför mü?
He.
Bisikletle kabul ediyorsanız yaparız.
E, yapar, buluruz sen arabaya.
<laughs> Şey mi, delivery mi?
Hı.
Yaparız ya. Az delivery yapmadık Londra'da yani.
He.
Vallahi.
Ciddiyim, iyi kazanırsın.
He?
İyi.
<laughs>
Sana bir gün biri deseydi ki buralara gidersen gideceğine inanır mıydın?
Dayı,
Vallahi
Buralara.
sana çayı doldurdum.
hiç yani böyle bir yer olduğunu işte daha yeni yeni görüyoruz yani.
Eyvallah, sağ ol, thank you. Sene e, iki bin dörtte ben çalışıyordum.
Çünkü ben internette baktım ne oluyor.
E, daha işte Edinburgh'un dışında Dunfermline'da çalışıyordum.
Haberde yazıyordu.
Adamın bir tanesi geldi, haritayı gösterdi.
Haber açık o haber.
Thurso'nun haritası. Dedi ki, ya dedi siz burada ne yapıyorsunuz ki dedi. Dedim neden? Ya gidin dedi, şeye dedi, Thurso'ya dedi, hiçbir şey yok dedi. Hiçbir şey yok dedi. Yani Türk olarak da kimse yok. Gidin oraya dedi ya.
Bunu diyen nereli?
Yabancı İskoç yani Thurso'dan gelmiş bir müşteriydi. Çünkü dedi ihtiy- yani oranın ihtiyacı var dedi.
Ha, orada orada yaşamış.
Ben de biraderle öyle bakıyorduk. Getirdik, getirdim haritayı baktık. Ya dedim arkadaş sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Thurso dediğin yer neresi? Biz neredeyiz? Ne işimiz var orada dedik.
Ya adını ilk defa duymuşsun.
Ha, haritadan buldum zaten.
<laughs> Yani aynen.
Baktım ya neresi dedim buraya. Ondan sonra e, dedik ya olmaz. Ne işimiz var bizim orada? Aradan on altı sene geçti. Biz Thurso'ya geldik. Biz burada mecburiyetten kendimizi götürecek kadar da çatpat dil öğrenmeye çalışıyoruz. E, İngiltere'dekinin öyle bir sorunu yok. Adam adam niye git öğrensin ki diyor. Ben niye öğreneyim ki diyor.
Aynen.
Kasaba gidiyor Türk, berbere gidiyor Türk, manava gidiyor Türk, doktora gidiyor Türk.
Aynen. Öyle ki vallahi öyle.
Yani kansıla gidiyor, gidiyor çalışan Türk.
Aynen.
Nereye gidersen git Türk. Adam ihtiyaç duymuyor. Yani o yüzden
Ya geliştiremiyorsun ki zaten İngilizceni İngiltere'de.
zaten öyle olduğu zaman e şimdi sen kendini mecbur hissetmezsen hiçbir şey yapamazsın. Yani o zorluğu e, görmen lazım.
Aynen.
Dağılmışız. Dünyanın her yerine dağılmışız.
Aynen, harbiden öyle ya.
Dünyanın en güzel ülkesinden dünyanın her yerine dağılmışız. Var da hesapla işte. Bir sene, senede bir ya bir Türk gördük ya görmedik.
Bir daha
<laughs> Değil mi?
Yani.
bir daha göremeyiz.
<laughs>
Çıkıyor musun?
Abi gideyim ben. Böyle yedim içtim gidiyorum gibi oldu ama.
Oldu. Yo yo ye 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 iç git güle güle git.
Vallahi bak.
Yolun açık olsun.
<laughs> Elinize sağlık.
Dediğim gibi sağ ol. Hiçbir şey değil.
Gene gel ya.
He, tamam uğrayacağım uğrayacağım.
Geldiğin için biz buradayız. Dediğim gibi yarın saat on bir buçuktan sonra buradayız.
Aha, tamam olmadı bir yerleşirim, bir öğlen çıkar gelirim.
Ee, e, ne zaman uğrarsan kapı açık.
Tamamdır. Sağ olasın abi. Teşekkür.
İsmini ben unuttum ya.
Mustafa.
Mustafa.
Me-
İsimlere bak. Mehmet, Mustafa, Ökeş. Ne güzel.
<laughs>
<laughs>
Ökeş dikeni gibi oldu da.
He? Ökeş dikenli gibi mi oldu? <laughs> Ökeş gene senin bacanak laf attı sana.
Canı sağ olsun.
<laughs> Oldu, görüşürüz. Hadi biz de temizliğimize başlayalım burada.
Görüşürüz abi. U- uğrayacağım ben abi. Kolay gelsin size.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Şurada bir tane kamp alanı var. Elektrikleri varsa eğer kalırım, iki üç gün bir video falan editlerim. Elektrikleri yoksa devam edeceğim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber abi? Hoş bulduk.
Selamun.
Kolay gelsin.
Mustafa ne haber?
İyidir abi, gidiyorum bugün. Toplandım.
Ee, hayırlısı olsun. Çay kaynasın.
Hop. Ha? Çay, çay içeriz, çay içeriz valla.
Bir iki börek ye.
Karnım tok da çay içilir.
Börek ye canım.
<laughs> Eyvallah.
Tamam, aç demedik yani.
<laughs> Aç olmasan da ye diyor yani.
Bulmuşken yeme de. Yani. Aynen.
Yemin ederim hiç böyle ay bu kim falan demedim.
<laughs>
Yani.
Bizim Mustafa gelmiş. <laughs>
Eyvallah abi, valla sağ olasın. Ha, ama senden şey alabilirim ya. Ee, şeker değil de baharat.
Şeker meker. Olur olur verelim.
Şu küçük bir kabım var benim de. Kırmızı biber ve nanem var mı?
Var, her şey var burada.
Tamam, şimdi şuna bir mix yapacağım ben yemek için.
Tamam.
Şuna o bana yeter yani. Eyvallah.
Şimdi gidip alsam yanımda poşet poşet baharat taşıyacağım.
Aynen çok olur he.
Kullanamayacağım çünkü. Yarısına. Çok değil. Şey mix yapacağım.
Yok al al.
İçine şey koyacağım ya daha nane. Dur dur sen onu dök lavaboya. Az daha dök. Ha şimdi bir de onun üstüne nane koyduk mu?
O güzeldir. Reyhanla nane karışımı bu.
Öyle mi? Ha tamam yeter abi.
Hı. Çok güzel.
Ha tamam ha, tamamdır. Üstüne de karabiber.
Aynen.
Çorba morba yaparken.
Çorba yaparken iyi olur.
Şimdiki yolculuk ne hangi taraf?
Abi bana bir şey verip durma ya. Vallahi bir tek nane <laughs> lazım.
Bir şey vermedim ki.
E tamam siz, siz yersiniz ya.
Ya biz yedik, biz şeyin yemeğin içindeyiz.
Ben yaparım yemeğimi yerim.
Biz Allah'ın duygu sömürüsü yapma.
<laughs> Hayır yani vallahi yani.
<laughs> İçindeyiz. Gömülmüşüz, çıkamıyoruz.
<laughs>
<laughs> Bak, içinden çıkamıyoruz.
Hayır Allah. Tamam eyvallah.
Ha.
Bir, bir saat durur sonra giderim herhalde.
Dur dur, çayını iç, bir yemek ye. Acele etme. Zor bir hayat yaşıyor. <laughs>
<laughs>
Tamam, başka gözüne çarpan ihtiyacın olan bir şey varsa söyle.
He? Abi yok. Vallahi hiçbir şeye ihtiyacım yok. Her şeyim var ya. Hatta sizin bir şeye ihtiyacınız varsa ben vereyim yani. Vallahi bak.
Ya bizim ne ihtiyacımız var? Bizim biraz ilgiye ihtiyacımız var.
<laughs>
Turşu seviyor musun turşu?
Abi hiç gerek yok ya.
Vallahi biz pek yemiyoruz yani.
He?
Almışlar, kimse yemiyor.
Abi <laughs> Allah Allah.
Yemin ederim kimse yemiyor. Ya al, lazım
Finger var mı arkada başka?
Yok vallahi yerim yok zaten.
olur bir yerde bir şey koyarsın ya.
Bir de kullanmayacağım ben bunu. Ha?
Kullanırsın ya.
Yok vallahi.
Kullanırsın. Ya onda ezilir, olmaz olmaz.
Sen ya akşam yiyeceğim zaten.
Yok yok olsun. Bir şeyini koyarsın, çöpünü koyarsın, bir şeyini koyarsın. Bir şey olmaz bizde.
N- Nereye koyacağım ama onu? Koyacak yerim yok ama.
Ya poşet çok, sorun değil.
Sen, sen <laughs> abi bunu, bu benim çantamın boyu kadar zaten. Abi siz, sizin yoğunluk bitmez. Ben yavaştan gideyim. Bekledim dedim biter belki de. Yok.
Otur yemeğini ye. Nereye gideceksin?
He? <laughs> Gideyim gideyim yavaştan ya.
Allah.
Biraz bisiklet süreyim.
Çayını al, çorbanı al, öyle git ya.
He? Ç- çay aldım abi, çay aldım eyvallah.
Vallahi seni tanıdığımıza sevindik.
<laughs> Eyvallah vallahi ben de ben de çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum her şey için. Çok memnun oldum gerçekten.
Okey. Biz de.
Çok sağ olun her şey için. He? Yok yok vallahi bö- böreğini verdi zaten Mustafa abi. <laughs> Eyvallah eline sağlık. Ben şu an neredeyim?
Şu an Orkney Adası'ndayım. Neresi bu Orkney Adası? Burası İskoçya'nın kuzeyinde bir adalar topluluğu. Ben buraya iki günlüğüne geldim ve tam on gündür buradayım arkadaşlar. Şurada bir tane harita var. Oradan göstereyim. Nereden geliyorum, nereye gidiyorum. Şimdi İskoçya'yı burada bir yerde düşünürsek burası İskoçya'nın kuzeyindeki adalar topluluğu. Tabii buralarda da bir sürü ada var. Bu sadece bulunduğumuz yerle alakalı bir harita. Orkney Adaları. Ben buradan İskoçya'dan, İskoçya'nın anakarasından feribotla Stromness'e geldim. Daha sonra buradaki tarihi yerleri gezdim. Burada kamp yaptım. Daha sonra Kirkwall'a geldim. Burası e, ana ada bu arada. Kirkwall'da kamp yaptım. Daha sonra Westray Adası'na geçtim. İki gün Westray Adası'nda kamp yaptım. Tekrar Kirkwall'a geldim. Burada altı gün daha kaldım ve şu an buraya geldim. Buradan da aşağıya doğru Berwick denilen yere doğru geçeceğim. Yarın da buradan feribota binip e, anakaraya, İskoçya'nın anakarasına döneceğim. Şimdi çıktım. Yavaş yavaş gidiyorum. Bugün bir yerde kamp yapacağım. Yarın da feribota binip John o Groats tarafına geçeceğim. Oradan da artık sürmeye başlayacağım. Nereye gideceğim bilmiyorum. Gene planlarım çok karışık. Bunlarla ilgili de yolda bahsedeceğim ne yaptığımla ilgili. Arkadaşlar şu yolun kenarındaki kayaları görüyor musunuz? Burada yarım milyon ton ağırlığında kaya varmış. Şurada bir tane e, bilgi vardı burayla ilgili. Çok uzun bir yazı vardı, okudum ama tam anlamadım açıkçası. Ama burası İkinci Dünya Savaşı zamanında yapılmış. bin dokuz yüz kırk üç mü diyordu, kırk iki mi diyordu? O zaman yapmışlar burayı. Tam amacını anlayamadım. İki kere okudum ama çok değişik kelimeler var. Şurada da bir tane batmış gemi var. Görüyorsunuz değil mi? Bu da büyük ihtimal savaş zamanından kalma, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma ama bununla ilgili bir bilgi göremedim orada. Ama şuralara bakarken o savaş zamanını insan bir içinde hissediyor gerçekten. En erken <laughs> kalkışımı yarın yapacağım. dokuz buçukta mı ne? Feribot var. Benim dokuzda burada olmam lazım. Ya zaten burada olacağım da hazır olmam lazım. Çadırı toplama etme falan. Sekiz buçuk. Sekiz buçuk gibi kalkmam lazım benim. Ben iki aydır, bakın abartmıyorum, iki aydır saat on iki bir gibi falan kalkıyorum. Ama tabii çok da geç yatıyorum, o da var. Güzel. Üf, döşek gibi vallahi var ya. Burada ne güzel uyunur. Aynen, tam şuraya yapıştırayım ben çadırı.
Şuradan da feribot kalkacak yarın sabah. Buradan çadırımı toplayacağım. Hop feribota gideceğim. Hiç atraksiyona girmeye gerek yok. Dışı kararmış ama içi normal yani. Abi biraz vitamin alalım ya yani. Tamam yiyoruz, içiyoruz, doyuyoruz. Abur cubur, babur cubur falan güzel de. Allah. Selamlar. Arkadaşlar, ben bir saattir burada bekliyorum. Neden bekliyorum biliyor musunuz? Bir tane fotoğraf çekmek istiyorum. Buraya kadar geldim. Şurada bir tane kaya var, görüyor musunuz? Şurada da bir tane var ileride. Burası bir saat önce biraz görünüyordu. Ama fotoğraf çekemedim çünkü arkasındaki görünmüyor. Bir saattir bekliyorum belki bu sisler gider diye. Ama <laughs> gidecek gibi görünmüyor. Güneşli bir günde burada güzel bir fotoğraf çekme ihtimaliniz yok. Yani genel olarak bu tarz havalar fotoğraf çekmek için en güzel zamanlar. Ama çok şanslıyım ki ileriden buraya gelmek için, buradan tabii hiçbir şey görünmüyor da, bayağı bir ileriden böyle yürüyerek geldim buraya ve karşıdan bir tane açı var burayı gören. Mükemmel bir tane fotoğraf çektim. Çok hoşuma gitti. Yani en azından onu yakaladım. İçim rahat ama e, buraya kadar geldim. Biraz daha bekleyeceğim. Hatta şurada bir yerde kamp bile yapabilirim bunun için. E, bisikletim aşağıda. Bisikletimi buraya getirmedim. Çünkü biraz dikti e, buraya geliş. Bekleyeceğim. Belki bir, bir saat daha oturur beklerim burada. Daha sonra belki kamp yaparım. Belki yoluma devam ederim, bilmiyorum. En azından bir tane fotoğraf çektim ama şuradan şu fotoğrafı da çekmek istiyorum. Ee, bekliyorum. Burası bu arada öyle bir tehlikeli ki. Uf, çok korkunç. Ve ben buraya gelmeden önce buranın fotoğraflarını görmüştüm internetten. Ben burayı böyle basit iki tane ufak kayadan oluşan bir yer sanıyordum. Gelirken bir gördüm böyle devasa, böyle karşıda sislerin içinde falan, mükemmel, çok hoşuma gitti ya. Gerçekten çok hoşuma gitti. O yüzden burada biraz zaman geçirmek istiyorum. Oturdum burada, bekliyorum öyle.
Evet, şu an göremiyorsunuz ama şuradan bir tane A T V ile bir tane eleman geçiyor. Eleman geldi buraya. Şu kayalar şurada. Buraya kampımı kurdum. Çünkü bakın burada teller var ya. Bunun bu tarafı tehlikeli. Bir de tellerle çevirmişler bu tarafını. Eleman geldi bana dedi ki buraya dedi kamp yapman yasak dedi. Girişte de kamp yapılmaz levhası varmış. Ee, işte bilmem neyden dolayı buraya yapılmıyormuş. Kapalı alanmış burası. Şimdi tamam. Bunda sıkıntı yok. İşte konuştuk konuştuk konuştuk. Adam beni ikna etmeye çalıştı falan filan. Ondan sonra dedi ki burası dedi kapalı alan ama dedi bu tellerin arkası dedi serbest dedi. Ben dedi bir şey bilmiyorum dedi. <laughs> Yani adam bana diyor ki burada kamp kurma diyor, burada kur diyor. Ben de dedim ki ben zaten burada kamp kurmak istiyordum ama dedim burasının kapalı olduğunu düşünüp dedim buraya kurdum kampı. <laughs> Çok enteresan bir olay oldu şu an. Çadırı buraya aktaracağız. Abi iyi ki o eleman gelmiş demiş ki bu tarafta çadır kurmak yasak. Çünkü ben zaten buraya çadır kurmak istiyordum. Kayalar bu tarafta olacak. Çok güzel bir manzaram var şu an ama görünmüyor. Bir de şurada böyle bir çukur var. Tam o çukura koydum. Burası mükemmel oldu ya. Çanta koyduğum bölüm var ya. Mükemmel oldu, böyle geniş duruyor yani. Yüksek bir de. Çok güzel oldu burası. Bulamayacaksın sandın mı?
Ya bir biraz denedim. Sonra bir baktım olay saçmalaşıyor.
<laughs> Değil mi?
Biraz geri döndüm.
Merhaba abi.
Ne haber abi?
İyidir. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Arkadaşlar bu arada İbrahim Londra'da yaşıyor. O da motorla dolaşıyor İskoçya'yı. Sanırım bir dört haftadır falan. Bana üç dört hafta önce Instagram'dan mesaj atmıştı. Ben de İskoçya'dayım, bir yerlerde denk gelirsek görüşelim diye. Tam bugün denk geldik. O da bu taraflardaymış. Ben de bugün burada kamp yapıyordum. Biraz muhabbet sohbet ettik. Daha sonra o Inverness'e döndü. Sabah işleri varmış, onları halledecek. Böyle güzel, değişik, gerçekten böyle güzel tesadüfler oluyor. Ve buraya geliyorum dediğinde su istemiştim <laughs> kendisinden. Çünkü burada kamp yapmayı düşünmüyordum ben. Fotoğraf çekip devam edecektim ama fotoğraf çekemediğim için kamp yapmaya karar verdim. Yanımda da hiç su kalmamış. Abi bana bir tane su almış.
Ondan sonra ekmek, muz, kurabiye. Ben bunları görmemiştim gerçekten. Ben sadece su olduğunu düşünüyordum bu <laughs> poşette. Teşekkür ediyorum kendisine gerçekten. Ben bugün de burada kalmaya karar verdim. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Nedenini de bilmiyorum. Hoşuma gitti burası sadece. Gerçekten çok sevdim burayı. İstediğim fotoğrafları çektim. Hatta çantalarımı falan toparladım. Tam gidecektim. Yani yola çıkacağım artık. Sonra çantalarımı tekrar <laughs> çadırın içine koydum. Ee, vazgeçtim gitmekten. Bugün de burada kalacağım. Ne yapıyorum iki gündür derseniz burada oturuyorum. Kuşlar nasıl uçuyor ona bakıyorum. Nasıl dönüş yapıyor, nasıl iniş yapıyor. Böyle hipnotize <laughs> olmuş bir şekilde kuşları izliyorum. Arada bir bu görüntü böyle bir açılıyor, tekrar kapanıyor, ona bakıyorum. Sessizlik güzel. Sessizlik çok güzel gerçekten. Dinleniyorum ya. Bak şurada da kuşlar var. Değişik tür kuşlar var. Arada bir gidiyorlar, avlanıp geliyorlar sanırım. Bir tane adamla kadın geldi. Elinde bir kitapçık vardı. Buradan bir tane kuş uçuyor. Kitapçıktan bakıyor. Kuşun türü buymuş, şunu yiyormuş, şunu yapıyormuş falan diye böyle baktık, öğrendik biraz. Ee, bunlar da Razorbill kuşuymuş. Penguen gibiler. Çok değişikler gerçekten. Oturdum bunları izliyorum ya. Şu ortamı her zaman bulamazsın. Bulursun, başka bir manzarada bulursun. O yüzden böyle bir yere gelmişken iki gün kalmak istedim. Dün de sağ olsun İbrahim gelirken su getirdi bana. O zaten benim e, direkt düşüncemi değiştirdi. Ben suyum olmadığı için gitmeyi planlıyordum. Ama o bir buçuk litre bir su getirdi. O bana e, yetti. İdare etmeye çalışıyorum yani. O yüzden bir gün daha buradayım böyle. Manzaranın tadını çıkarıyorum yani anlayacağınız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Türk işi görünce bir selam vereyim dedim ya.
Evet, hoş geldin.
<laughs> Abi Londra'da yaşıyorum ben de.
Nerelisiniz? He.
Şey, eee, İzmirliyim.
İzmir.
Aynen.
Abim İzmir'de.
Öyle mi? Sen nerelisin?
Ben biz Maraş Elbistan.
Ha, Elbistan. Her yer Elbistanlı ya.
Ya bura öyle, burada çok.
<laughs>
Bak tam bir Türk bu benim oğlan.
Öyle mi?
He.
<laughs>
Bak gördün mü, denk geliyor. O Türklerin gitmediği yer yok ya.
Ya, her yerdeyiz ya. Şeyde de vardı bir tane Orkney'de. Best Kebap, Orkney Best Kebap.
Tamam, onlar bizim arkadaşlar, benim sınıf arkadaşım.
Öyle mi?
Onunla Torsoylar aynıdır o.
Ha işte Tur Turso'da kardeşi varmış aynen.
Bağlantıdır he. Bağlantı Mehmet abi.
Mehmet abi bu
Benim hanım akrabalar, akrabadır onlar.
öyle mi? iki üç gün onunla beraber takıldık ya orada.
He. Aynen öyle.
Şey e, selamımı söylersin yani.
Söylerim ha. Şeye gitmiş, Mehmet abi gibi görmüş, adaya gitmiş.
Ha, onlarla tanıştık.
He, akraba.
Onlar mı, onlarla mı tanıştın?
Aynen, aynen.
Orkney'de.
He, sen dikkat et oğlum.
Ya onlar akrabamız.
He.
Öyleymiş babalarını şimdi öğrendim. Bak şimdi bir
Çay may bir şey iç, yer içer misin yapalım ya?
çayın varsa çay içerim.
He?
O bu orada
Çay var mı?
Akşam var mı?
mı?
Pizza
John O'Groats'ta.
Ha, bu aynen John
falan öyle bir şey istiyor mu yapayım ya?
Çok güzel.
Ha? Yok abi ya, eyvallah ya.
He?
Yok sağ ol sağ ol.
Hiçbir şey yemek yemeyecek misin? Gel bir pizza yapayım sana.
Vallahi bir, to bir toprağımız gelmiş, bir pizza yapar, sıkıntı yok vallahi.
Ha? <laughs> Çay, çayın var mı?
Çay da var ha.
Çayını içerim ya.
Tamam ben yapayım zaten.
Tamam eyvallah.
Pizza yapayım istiyorsan bak başına bir şey vereyim.
İyi hadi bir pizzanı yiyeyim ama şey et yemiyorum ben.
Evet olmasın işte.
Şey yani ha, mushroom, biber, soğan olabilir.
Ne olsun, öyleyse mushroom, e, soğan,
Etsiz, tavuk et olmasın.
vejetaryen tarzı,
Burada bir şey
Ha aynen o tarz bir şeyler olabilir.
mısır.
Ha olur küçük bir şey böyle.
Tamam ben bir tane.
Tamam eyvallah sağ ol.
Hadi. O arkada gelmiyor.
Hadi öğle yemeği olsun bari. So,
Have you got a Turkish name then?
what, what do you mean?
Your name?
Mustafa.
All right, that's very Turkish.
Yeah, yeah, yeah. <laughs> Yeah.
Yeah, that's very, very Turkish.
<laughs> Yes.
I w the Turks were really good to me. You know, I worked in uh, concrete factories and stuff, and I had one Turk, and his name was Delave.
De, what?
Delave.
Okay.
And you know, I I couldn't understand what he was saying to me. So I said, "Look, I can't I can't understand your name. I can't say it. I'm going to call you Alil." And what a laugh.
<laughs>
Every time I needed something, I shout, "Hey, Alil." And he had glasses and and then he, eh?
What's the Lil? What's Lil mean? What's Lil?
Alil, that was just a fake Turkish name I made for him. <laughs>
<laughs> Okay.